Çok iyi. O zaman
Samsun'da alacak verecek meselesi yüzünden iki grup arasında çıkan bıçaklı kavgada biri ağır iki kişi yaralandı. Atakum ilçesi Küçükkolpınar Mahallesi'nde gece saatlerinde meydana gelen olayda iddiaya göre iki grup karşı karşıya geldi. Aralarında tartışma ve küfürleşme yaşandığı iddia edilen grup daha sonra bıçaklı kavgaya tutuştu. Kavgada biri göğsünden diğeri ise bacağından olmak üzere Nurbay T ile Kadir S isimli iki kişi yaralandı.
Çok iyi. O zaman net olur.
Yaralılar olay yerine gelen ambulans ile hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.